Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler. İkinci el otomobilde satışlar durdu duracak. Fiyatlar 300 bin lira aşağıya gelecek. Siz bakmayın sıfır otomobillerin böyle zamlandığına, ikinci eldeki araçların fiyatları düşmeye devam edecek gibi söylemleri son dönemde hepiniz duymuşsunuzdur. Arkadaşlar maalesef kandırılıyoruz. Çünkü artık piyasanın yön değiştireceği aşikar bir şekilde ayan beyan ortada. Yani size bugün hala otomobillerin fiyatları düşecek, o yüzden almayın ve bekleyin diyenlere lütfen kulak asmayın. Maalesef otomobil piyasasında artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Temmuz ayı, yani bir önceki ayda tam 73 bin tane otomobil satılmıştı. Ancak burada önemli bir dipnot vardı. O da bu 73 bin otomobilin 23 bin tanesinin markalar ya da distribütörler tarafından kendi kendilerine faturalandırılmasıydı. Yani gerçekte satılan otomobil sayısı 50 binin biraz üzerindeydi. Markalar bu araçları kendilerine aldılar. Neden? Çünkü işte GSR2'ye takılıyorlar ya da işte Çin'den gelecekler ekstra gümrük vergilerine takılıyorlar. Bunlardan kurtulabilmek adına devlet markalara böyle bir güzellik yaptı. Bu araçları kendi adınıza alabilirsiniz. Sonrasında galerilere ya da kendi bayilerinize veremezsiniz. Bunları tamamen distribütör olarak ya da doğrudan buradaysanız marka olarak sizler kendiniz satmak zorundasınız İkinci elde diye onlara bir güzellik tanıdı. Sonrasında ne oldu hemen söyleyeyim. İşte yaptım daha önce sizlere videosunu. MG müthiş bir kampanya yaptı. Sıfırda inanılmaz yerlere çıkan araçları devletin yaptığı bu müdahaleyle birlikte ikinci elde, daha doğrusu sıfır olarak plakası takılmış ikinci el araç olarak satarak, ama dikkat edin sadece internet sitesinden distribütör olarak yapabildiler bunu. Bayilerde böyle bir şey yapamıyorlar, yasak. Tekrar burayı hatırlatıyorum. Bu araçları hemen satmaya başladılar ve bu 23 bin aracın neredeyse yarısının eridiği söyleniliyor. Yani distribütörler bu araçları çoktan sattılar bile son kullanıcıya çok uygun fiyatlarla. Neden söyledim bunu? Çünkü o araçların da ikinci ele gelmesiyle birlikte piyasada biraz daha araç bolluğu olacağından fiyatların bir nebze daha aşağıya düşeceği söyleniyordu. Halbuki o ikinci el araçlar bir ay dolmadan şu anda neredeyse tamamen erimiş durumda. Bunun üzerine bir de beklenmedik şekilde kur artışı geldi. Doları görüyorsunuz 34'ün üzerine, euro 38'in üzerine çıktı. Markalarda boş durur mu? Hemen ay ortası kur arttı diye araçlarına, modellerine zam yaptılar. Millet de kur artışıyla birlikte zamdan etkilenmeden araç alabilmek adına bayilere akın edip sıfır otomobil almanın peşine düştüler. Yani bu ayı da markalar milletin beynindeki kur artışının onlara kötü döneceği zannıyla yine karlı geçirdiler. Ağustos ayı bitti, bugün son günü. Rakamları inşallah birkaç gün içinde gelir. 80-85 bin civarı otomobil satıldığı söyleniyor 8. ayda sıfırda. Bu rakam aslında geçtiğimiz aylara baktığımızda çok çok aşağıda. Hele hele geçtiğimiz yılın Ağustos'una baktığımızda oldukça düşük bir rakam. Ancak bu düşüş sizleri yanıltmasın arkadaşlar. Buradaki düşüş bayilerin elinde araç kaldı anlamına gelmiyor. Markalar zaten son dönemin bu şekilde gideceğini bildikleri için sipariş sayılarını azaltmışlardı. Yani ne demek bu? Hemen hemen tüm markalar yine getirdikleri bütün araçları satmış gibi bir şey oldu demek. Bugün ayın son günü.
Artık 9. aya girmek üzereyiz. Beklenti ne? Kurun artışları ile birlikte zam yapmayan markalarında en az %5 belki %10'luk bir zamla sıfır araçlarının fiyatlarını iyice artırmaları. Artı olarak bir de yerli üretime verilen bu GSR2'ye uyumlu olmayan araçları 31 Ağustos'a kadar satabilirsiniz izni de bugün itibariyle doluyor. Fiat Egea'ları 800 bin liraya indirip satan Fiat markası artık ellerindeki bütün araçları erittiği ya da eritmek zorunda olduğu için artık bu saatten sonra GSR2'ye uyumsuz araç satamayacağı için 800 bin liraya vermek zorunda kalmayacak. Liste fiyatı ne bugün? GSR2'ye uyumlu olan Egea'nın 1 milyon lira. Arabanın fiyatı bir anda yaklaşık %30 zamlanmış olacak. 800 bin liradan 1 milyona fırlayacak. Yani en uygun fiyatlı otomobil artık Türkiye'de 1 milyon liranın üzerinden satılacak. Bütün bunlar doğal olarak ikinci eldeki araç fiyatlarını da çok hızlı şekilde etkilemese de bir şekilde etkileyecek. İkinci bir mevzu daha var. Aylardır geçtiğimiz yıla oranla baktığımızda hep düşüşte olan ikinci el araç satışı ilk defa %10'luk bir artışla 2023'ün önüne geçti. Millet bir şekilde biliyor ki bu sıfır otomobillerden dolayı artık ikinci eller de zamlanacak. Ben aracımı bir an evvel alayım, kafam rahat olsun, sonra önüme bakayım demek. İşte tüm bunları alt alta yazdığımızda piyasanın tamamen yön değiştirdiğini görebiliyoruz. Ben son videolarımda sizlere ısrarla söylüyordum arkadaşlar. İkinci el artık en dip noktada. Bu saatten sonra bu ikinci elin daha fazla geriye gitmesi imkansız. Gitmez miydi? Elbette giderdi. Hatta belki de gitti ama nasıl gitti? Sallıyorum 3 kişinin 5 kişinin gerçekten acil ihtiyacı var ve aracının fiyatını hiç piyasaya bakmadan 100 bin lira 150 bin lira aşağısına yazıp bir an evvel parayı alıp kendi işini halletmenin peşine gidiyor. Yani ancak böyle geneli değiştirmeyecek, istisnalar kaideyi bozmaz sözünden yola çıkarak söylüyorum. Geneli değiştirmeyecek küçük oranlarda araçlarda fiyatlar geriye gelebilirdi. Ve onlar da oldu ya da olmadı. Bunları gördük ya da görmedik. Ama genelde hiçbir değişiklik yok. Fiyatlar şu anda daha aşağıya gitmeyecek. Bundan sonra çok hızlı yükselmesini kesinlikle beklemiyoruz. Sıfıra ne kadar zam gelirse gelsin. Ancak bu saatten sonra ikinci el otomobilde fiyatlar yavaş yavaş artmaya başlayacak. Bu kesin ve net. Önümüzde duran tablo bu. Ha bak şunu söyleyeyim. Ben şimdi diyorum ya çok fazla etkilemez ikinci eli yavaş yavaş artar diye. Abi hiç hesapta yokken dolar 2 liraya yakın, 1,5-2 liraya yakın yalan olmasın arttı. Euro belki biraz daha fazla arttı. Yani Allah muhafaza bu kur artışı yine bu şekilde hızlı bir atak yaparak yukarıya doğru giderse o zaman ikinci elde de yapacak bir şey yok. Ben ne diyorum? Ben belki bir aydır, 1,5 aydır, 2 aydır söylediğim şu. Arkadaşlar ikinci elde şu anda araç alma zamanı. Paranız varsa gidin güzel bir pazarlık yapın. Zaten pazarlıkta 50-60 bin lira, 70 bin lira. Yani sizin düşmesini beklediğiniz kadar fiyatları genelde kırıyor satıcılar. Güzel bir pazarlığı yapın ve ikinci elde aracınızı alın, kafanız rahat olsun. Bazılarındaki düşünce şu: ya kardeşim benim param dolarda, benim param altında. Eyvallah tamam, bu şekilde durabiliyorsan, araca acil ihtiyacın yoksa tabii ki alma. Sen zaten bir şekilde işte paranın değerini koruyorsun. Ama ben abi bir an evvel araca binmek istiyorum. Acil bir işim olduğunda kimseden araç dilenmeden kendi aracımla rahat rahat gidip işimi görmek istiyorum. Ne bileyim Allah muhafaza hastaneye gitmem gerekir, yola çıkmam gerekir. Benim ayağımın altında bir arabam olsun, kafam rahat olsun diyorsan işte o zaman aracını alman lazım. Bak bugün halen Araç alma zamanı geldi mi diye soranlar var. Ben size söylüyorum. Belki de şu anda en dip fiyattan almak için en güzel dönemdeyiz. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Altınınızı dolarınızı bozdurun da gidin araç alın demiyorum. Hele hele bir aracınız varsa ikinciyi asla almayın. Almayın yani, bu akıllı işi değil. Bekleyin, paranız eğer dolardaysa altındaysa, dolar da güzel değil de altındaysa bekleyin. Çünkü onlar da artıyor. Görüyoruz hatta bu ara otomobilden daha fazla artıyor. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Yanlış anlamayın. Sadece gerçekten ihtiyacı olanların araç alayım mı almayayım mı diye düşünenlerin aklındaki soruya cevap vermek adına bunları söylüyorum sizlere. Videoyu burada noktalıyorum arkadaşlar. İnşallah aklınızdaki sorulara cevap bulmuşsunuzdur bu videoyu bitirirken. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Artık otomobilinizi park edip gittiğinizde gözünüz arkada kalmayacak. Tesla'lardaki park halinde video kayıt alma özelliği sizin aracınıza da geliyor. DDPAI N5 Dual güvenlik sistemi başka hiçbir araç içi güvenlik kamerasında olmayan yapay zeka destekli radar sensörleriyle aracınız park halindeyken bile etrafındaki her hareketi onar saniyelik videolar halinde kayıt altına alıyor. İşte bu sayede kötü bir sürprizle karşılaştığınızda siz yokken neler olduğunu cep telefonunuzdan an be an izleyebileceksiniz. Kendi bünyesinde 32 GB depolama alanı olan sistem bu özelliğiyle de dünyada bir ilki başarmış durumda. Üzerine bir de tam 512 GB'lık hafıza kartı desteği sunuyor. 4K çekim yapabilen kamerasıyla yüksek çözünürlüklü sürüş videolarını gece gündüz fark etmeksizin sürekli hazırda bekletiyor. Sistemde kayıtlı videoları sosyal medyada paylaşmak istediğinizde yapmanız gereken şey çok basit. Cep telefonunuzdan kamera uygulamasına giriyorsunuz, videoları tek tıkla indiriyorsunuz ve milyonlara ulaştırıyorsunuz. Bu muhteşem sistemi alabilmek için sipariş linkini açıklamaya bırakıyorum.